Merhaba arkadaşlar, ben Derviş Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölümünü çekiyoruz ve bugünkü konuğumuz Amil İsmayilov. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İyi.
Ben hızlı bir şekilde Vosvos Sohbetlerine başlamak istiyorum.
Buyursunlar.
Çok teşekkür ederim. Vosvos Sohbetleri başlıyor. Amil Bey, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Allah razı olsun. Sizler de iyisinizdir.
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Ben hızlı bir şekilde Vosvos Sohbetlerine başlamak istiyorum.
Buyursunlar, buyursunlar.
Şimdi Vosvos Sohbetlerinin bu bölümünde Amil İsmayilov konuğumuz dedik. Fakat biz sizi Azerbaycanlı iş adamı olarak biliyoruz ve sizi daha yakından tanımak adına da davet ettik.
Tabii.
Siz de kırmayıp geldiniz.
Evet.
Amil İsmayilov kimdir? Birazcık bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Ben 1991 yılında Azerbaycan'da doğdum. Azerbaycan'ın bir İmişli diye bir ilinde. Hatta çok güzel bizim bir köyümüz var. Boşçallar diye. Köyümüz yukarıdan baktığınız zaman şeye benziyor. Bağlamaya benziyor.
Aa,
Güzel bir köy. Ben o köyde doğdum. Babam çiftçidir. Her zaman gururla söylüyorum. Çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Orada doğdum. Orada büyüdüm. Üniversitemi Azerbaycan Devlet Medeniyet ve İncəsənət Üniversitesi'nde okudum. Ve üniversite yıllarında Talebe Gençler Birliği'nin başkanlığını yürüttüm. Sonra başkanlığı yürüttükten sonra ben yaklaşık Azerbaycan'ımızı birçok ülkelerde temsil ettim. Devleti konumlarda temsil ettim. Ve birçoksundan da mükafatlarla döndüm. Üniversite yıllarımızda aynı zamanda biz şey yapardık. Şöyle anlatayım. Programlar sunardık. Birçok televizyonlarda da programlar sunuyordum aynı zamanda. Üniversiteyi bitirdik. Üniversiteyi bitirdikten sonra ben Azerbaycan'da özel tiyatro kurdum.
kendiniz kurdunuz.
Evet, kendim kurdum. Üniversitedeki hocam aynı zamanda benim tiyatroda da beraber iş ortağımızıydı. Yani o bedi rehberdi. Ben tiyatronun direktörüydüm yani. Yani yönetim kurulu başkanıydım. Ve çok güzel bir tiyatro tamaşalar hazırladık. Tiyatro gösterileri yaptık. Birçok önemli salonlarda tiyatrolar, gösteriler yaptık. Dönem dönem hatta üniversitelere falanlara da gidiyorduk biz. Programları göstermemiz için, tiyatro tamaşalarımızı göstermemiz için. Ve 2015 yılında ben kriz dönemi oldu Azerbaycan'da. Bazı sıkıntılar, sorunlar oldu. Böyle olunca ben de açıkçası biraz dost tanışlara güveniyordum.
Bir hayal kırıklığı oldu ve ben küstüm.
Azerbaycan'a mı?
Yani devlete değil tabii ki, şahıslara, insanlara küstüm. Ve 2015 yılında ben Ukrayna'nın Lvov şehrine gittim. Hatta o dönemde ben düşünüyordum ki ben gideyim Avrupa'ya, Avrupa'da iltica edeyim, orada yaşayayım. Ama sonra çok sevdiğim bir arkadaşımı aradım. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşimizi aradım. Sınırdayım. Artık geçeceğim. Ve aradım, dedim ki yani ben gidiyorum dedim. Artık dedim sınırdayım. Belki dedim bir daha görüşemedik. Yani telefon muhabbetimiz olmadı. Bir 10-15 gün ben kampta falan da olurum. Belki görüşemedik falan. Böyle olunca bana dedi ki ya sana iki soru soracağım dedi. Birincisi şudur. Hakikaten sana çok mu iyi bakacaklar orada? Öyle mi düşünüyorsun? Bu bir. Ben dedim sen rahat ol. Ben her şey mükemmel. Çok mükemmel olacak. Peki dedi, ikinci soruyu sana soruyorum. Ben ölürken, tabii o yaşça benim üzerimde çok büyük emeği olan birisiydi. Dedi ki peki ben ölürken dedi acaba komşular beni cenazemi defin için götürecek mi? Yani sen olmayacaksın ya o açıdan.
Evet.
Sustum. Telefonu kapattım ve geri döndüm. 2 yıl orada diaspora faaliyeti gösterdik Ukrayna'da. Ve 2017 yılının Nisan ayında Türkiye'ye geldim. Azerbaycan-Türkiye Ortak Milli Düşünce Derneği'ni kurdum. Sonra Türkiye ve Azerbaycan arasında olan ticari Türkaz platformunu kurduk.
Evet.
Onun başkanlığını hala yürütmekteyiz.
Biz de bunları zaten oradaki faaliyetlerinizi yakından takip ediyoruz ve zaten bu faaliyetlerinizden de sizleri tanıdığımız için de burada daha yakından tanımak istedik.
Evet.
Peki Türkaz Grup'tan ve diğer faaliyetlerinizden biraz da burada bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki şimdi Türkaz Grup şirket bizim şirketler grubudur. Bizim şirketler grubunun içerisinde medya alanında ne varsa reklamdır, billboarddur, televizyondur, radyodur. Burada medya dediğimizde aklımıza gelen ne varsa bizim şirketler grubunun içerisinde yer almaktadır. Birçok ünlü isimlere, birçok doktorundan tut, hastanesinden tut, parti başkanından tut, birçok isimlere kadar biz Medya hizmetleri veriyoruz. Sosyal medyasından tutmuş, onun ne bileyim çıkan reklamlarından, evet PR çalışmasından tut, her şeyine kadar hizmetlerini veriyoruz.
PR çalışması.
Şimdi bizim hem burada iki alanımız vardır. Biz bir iş adamı olmakla beraber aynı zamanda da biz siyasilerin içerisinde olan bir isimiz. Bu yüzden birçok konularda son derece dikkatli olmamız gerekir. Birçok konularda tabii ki dikkatli olmamız gerekir. Niye? Bir səhv bizi çok farklı yerlere götürebilir. O yüzden de bazen insanlar bakıyor çok kolay sanıyorlar ama hakikaten kolay değil. Çok zordur. Zor şartlarda biz işler yapıyoruz. Zor şartlarda. Ama nedir? Bu millete, bu devlete hizmet yapmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Türkiye'de mi?
Tabii, tabii. Biz genellikle bakın şimdi biz bir televizyon, ulusal bir kanalın televizyonun genel müdürlüğünü yapıyorum. Dünyanın 86 ülkesinde yayın yapan, 4 ülkenin uydusunda olan, bütün platformlarda olan bir kanalın biz genel müdürlüğünü yapıyoruz. Burada o kadar hassas bir konudur ki çünkü biz Türk dünyasına hizmet yapıyoruz. Türk dünyası dediğimizde akla gelecek bütün coğrafyalarda, Türklerin bulunduğu bütün coğrafyalara biz yayın yapıyoruz. Burada bir tane yanlış bizi çok farklı yerlere götürebilir. İnsanlar bunu çok farklı yerlere bağlayabilirler.
Çekebilirler.
Tabii onun için de mutlaka ve mutlaka dikkatli olmamız gerekir böyle bu tarz konularda.
Peki Azerbaycan'a geri dönmeyi düşünüyor musunuz yoksa?
Şöyle diyeyim, Azerbaycan'a geri dönmeyi düşünüyor musunuz? Ben Azerbaycanlıyım. Benim her anım, her dakikam oradaki o hepimiz çocukluk adlı bir memleketten geldik. Ve çocukluğumun olduğu bir yerlere dönmek hem bir anıdır. Aynı zamanda da yani dönmek istiyorsun tabii ki. Bugünkü iş ağırlığımız, iş yükümüz bizi her daim oraya gitmeye müsaade etmiyor. Ama biz en azından yılda bir kere, iki kere biz oralara gidiyoruz. Temelli olarak oraya gitmeyi söylüyorsunuzsa ben temelli olarak oraya gitmeyi şu gördüğümüz durumda düşünmüyorum.
Evet.
Niye? Çünkü buraya çok büyük emek verdim. Evet, orada da büyük emekler verdim. Ama bugün burada vermiş olduğum bu emeğimi burada bırakarak ben oraya gitmeyi düşünmüyorum. Öyle bir şeyim yok yani.
Ama ara sıra zaten ziyarete gidiyorsunuz değil mi?
Tabii, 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 tabii. Şimdi bilirsiniz, Bakıyorlar bazen bana sosyal medyadan yazıyorlar. İşte efendim düşünüyorlar ki biz çok zengin bir insanız. Çok işte ne bileyim her işi böyle tak bir telefonla halledecek birileriyiz. Veya bizim arkamızda çok büyük birileri duruyor. Bizim arkamızda bir Allah duruyor. Bir de sevdiklerimizin duası duruyor.
Onlar da fazlasıyla yeterli zaten.
Tabii ben bir gecemi mesela hiçbir zaman unutmam. Ben bir gecemi anlatırsam, Ukrayna'da geçirdiğim bir gecemi anlatırsam, yani kimse bugünlerim o gıpta eden ve bizim yerimizde olmak isteyen insanlara anlatırsak, desek şimdi benim yerimde olmak ister misin? İstemez. Kolaylıklarla değil. Bunu herkes söylüyor işte ben zor şartlarda falan filan değil.
Zorluklarla geldiniz.
Ben çok çöplükten ekmek bularak silip yediğim günler oldu. İlk defa Türkiye'ye geldiğim dönemlerde ben çok zor şartlar yaşadım. Ben bunu ilk defadır anlatıyorum ve çok kafelerin, restoranların çok masalarında gece uyumuşluğum olmuş.
Bir yerlere geldik ama kolay olmadı değil mi?
Bugün yani kolay olmadı tabii ki. Kolay olmadı. Bilirsiniz inanç şeyin bir sözü var. İnanç görünmeyen bir şeye inanmaktır. Görünmeyen bir şeye inanırsanız başkalarının görmediğini görebilirsin. Biz inanıyorduk. İnanmak işin %50'si demektir. Ama bu işi de yaparken şunları unutmamamız gerekir. Biz birilerine iyi görsenmek için yapmadık. Çok iş yaptık, çok zor duruma düştük. Aynı zamanda birilerini de zora soktuk. Kriz yaşadık. Ama olsaydı biz her şey mükemmel olacaktı ve biz çok güzel olacaktık. Ama olmadı. Olmayınca ne oluyor? Sen kötü oluyorsun. Ben hayatta herkes, mesela anam bazen diyor ki ben hayatta seni hiçbir zaman anlayamadım. Beni ben kendim bazen anlayamıyorum. Çünkü bizim Bahtiyar'ın bir sözü vardı. Bahtiyar Vahapzade çok büyük üstad şairimizdir bizim. Diyor ki sunucu soru soruyor. Diyor ki bu hayatta tanımadığın kimse oldu mu? Yani onu analiz edip söyleyemediğim ki bu adam bu şeyi yapar mı yapmaz mı? Diyor ki bu hayatta herkesi analiz edip diyebilirim. Mesela derviş bu sözü söylemiş mi söylememiş mi? Söyleyebilir mi söyleyemez mi? Analiz edip diyebilirim. Ama bu hayatta analiz edip söyleyemediğim tek bir isim var. Bahtiyar Vahapzade. Bazen kendim kendimi diyor düşününce ben bir yerde bir kelime kullanmışım. Sonra diyorum ki o kelimeyi doğrudan da ben mi kullandım hakikaten?
Anlatabildim mi? Yani Bazen bizleri kınayanlar da vardır.
Anladım.
Ya şöyledir, senin yerinde olsaydım. Ya ol benim yerimde. Niye bekliyorsun o zaman? Gel ol benim yerimde. Sen yap, sen et.
Madem söylemesi bu kadar kolaysa
Evet, bu kadar kolaysa. Artı bir de biliyor musunuz nedir? Ben dünü bugün yaşamıyorum. Bugünü de yarın yaşamayacağım.
bugünü bugün de yaşayacaksın.
Bugünü bugün de yaşadım. Yaşıyorum. Ha, hayatta önümüze ne çıkacak, ne bitecek, yarın biz kendimizi nerede bulacağız bilemeyiz. Ben hayatımdaki büyük sıkıntıları yaşarken kendimde üç şeyi edindim. Bir, benim için her zaman evden çıkarken bu üç yerin kapısı benim için açıktır. Bir, hapishanenin. İki, hastanenin. Üç, mezarlığın. Ben bunun her üçüne hazırımdır. Her zaman hazırımdır. Kimse bundan sigortalı değil. Buradan giderken Allah muhafaza önümüze biri çıksa vursak kendimizi karakolda bulacağız.
Kesinlikle.
Yani geçtiğim yerde kalptir. Tak diye durar, kendimizi hastanede buluruz veya mezarlıkta buluruz. Bu üç şeye her üçümüz hazır olduğumuz zaman dünya hakikaten de çok kolaylaşır.
Evet, kesinlikle çok doğru söylediniz.
Ben çocukken bir arkadaşımla konuşunca demiştim ki ben gideceğim, Türkiye'de milletvekili olacağım. Bana gülmüştü. Diyordu ki sen bir hele git Türkiye'de bir milletvekiliyle görüş de bak göreyim bakayım sana. Bakın üzerinden çok geçmedi. Tam en fazla 10 sene geçti. Bu 10 senede ben Türkiye'de, lütfen bu men men diyorum ya, buradaki menleri küçük harflerle görün. Benem benemlik kimi değil. Sadece yaptığım hitabeten söylüyorum. Ben o zor şartlarda milletvekilleriyle de görüştük, cumhurbaşkanlarıyla da görüştük, birçok ülkenin cumhurbaşkanıyla görüştük, istişarelerde bulunduk. Ha ben bunu bugün değil, ha bugünkü konumum itibariyle değil. Ben dediğim gibi restoranda yatardım, sabah da kalkıp güzelce giyinip bir milletvekilinin yanına görüşmeye giderdim.
Zor şartlar altında.
Evet, zor şartlar. Çünkü az önce söylediğim inanç. İnanmak insanı çok farklı yerlere götürür. Biz inandık ve bu yola çıktık. Allah bize neler nasip edeceği o takdir Allah'ın.
Şu anda da zaten başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz. İnşallah başarılarınız daim olur.
Şükür Allah'a <laughs> yaşımıza göre evet birçok şeyleri birçok konumlara gelmiş bulunmaktayız. Ben Türkiye'de Siyasilerle, yani siyasiler üzerine programlar sundum. Birçok televizyonlarda. Hatta sonralar ben kendim medya hesaplarımdan bile şeyler yapardım. Ve Türkiye'mizin çok önemli isimlerini konuk aldım. Çok önemli isimlerini. Şimdi o insanlar gelirken, konuk gelirken şuna bakardı. Ben nereye çıkıyorum'a değil, ben kime konuk oluyorum ona bakardı. Anlatabildim mi?
Evet, kesinlikle Vosvos sohbetlerinde de zaten şu anda böyle oluyor. Şu anda YouTube'un en az izlenen programlarından bir tanesiyiz ama gelen konuklar şuna bakmadı. Ne kadar izleniyorum diye bakmadı. Beni ben olduğum için kırmadılar. Geldiler ve hikayeme de değer verdiler.
Evet.
Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Peki ben size Vosvos sohbetlerinin vazgeçilmez sorusunu sormak istiyorum. En büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim Paulo Coelho'nun bir simyacı eseri var. Simyacı eserinde çoban yola çıkıyor. Böyle gezerken bir tane Müslümana denk geliyor. Müslümana soru soruyor. Diyor ki en büyük hayaliniz nedir? Diyor hacca gitmek. En büyük hayaliniz nedir? Hacca gitmek ve her gün bu adamdan soruyor. Niye gitmiyorsun? Diyor ki imkanlarımız kısıtlıdır işte falan filan. Ve öyle bir dönem geliyor ki çoban artık görüyor ki bu Müslümanın imkanları var ama gitmiyor hacca. Diyor ki tamam, bir zamanlar imkanların yoktu ama bugün imkanın var. Neden hacca gitmiyorsun? Diyor ki korkuyorum ki başka bir hayalim kalmaz. Beni hayallerim, ben hayalperest olmadım. Hayallerim var ama hayalperest değilim. Ben hayallerim doğrultusunda ben bu ülkede siyaset yapacak birisi olacağım. Benim en büyük arzum, benim en büyük hayalim, Azerbaycanca söyleyeceğim, Türkçesine çevireceğim. İçtimai fikre tesir eleyebilecek bir insan olmak. Yani nedir? Topluma hitap edebilecek, toplumda bir güvence oluşturabilmek, bilecek bir kişi olmak. Ben bunu isterim. Türkiye'mizde bugünlerim siyaset yapmadan bu konumda olan insanlar var. Evet. Ama Türkiye her zaman siyaseti kaynar olduğu için ben siyasetten örnek verdim. Evet, ben bu ülkede milletvekili olacağım. Ben bu ülkede, bu ülkenin çıkarları doğrultusunda hizmetler yapacağım.
Umarım da bu hayalinizi en kısa zamanda en doğru şekilde gerçekleştirirsiniz. Bu benim vazgeçilmez sorumdu. Bence de çok güzel bir hayal.
Evet.
İnşallah gerçekleştirirsiniz.
Ben bunu da söyleyeyim. Bazen hayallerimize bakarak biz yaşıyoruz. Yine aynı simyacı eserinden söyleyeceğim.
Çoban her gün geliyor, bir göle bakıyor. Gölde göle bakıyor ve gidiyor. Göle bakıyor, gidiyor. Bir gün çoban, kitabın sonunda çoban ölüyor. En çok buna üzülen, bütün herkes üzülmüştü buna ve en çok buna üzülen her gün bakmaya geldiği o gölüydü. Diyor ki her gün çoban geliyor, orada kendini görüyordu. Gölde, göle bakarken kendini görüyordu. Aynı zamanda göl de kendini onun gözünde görüyordu, eksini. Anlatabildim mi?
Anladım. Çok iyi anladım.
Ve bu yüzden çok üzülmüştü. Ben hayallerime baktığım zaman umuyorum ki hayallerim de kendi gözünde beni görüyor.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Bence çok güzel ifade ettiniz. Beni derinden etkiledi. Şu anda onun etkisindeyim. Biz şimdi yavaş yavaş Vosvos sohbetlerinin sonuna doğru ilerlerken bizi izleyenlere son olarak söylemek isteyeceğiniz bir şeyler var mı?
Evet, şunu söylemek isterdim. İster gençliğimize, isterse de bizden sonra gelecek nesillere şunu söylemek isterdim. Mücadele ve vazgeçmemek. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Hayallerinizden vazgeçerseniz orada bitmişsinizdir. Hayatınızda ne olursa olsun, ne baş verirse versin, hayallerinizden vazgeçmeyin. Çünkü bizi önümüze hayat büyük engeller koyduğu zaman mutlaka ve mutlaka bizden daha büyük insan yapacaktır. Biz her engeli aştığımız zaman biz bir o kadar da büyümüş oluyoruz. Biz bir o kadar da büyümüş oluyoruz. Az önce dedim. Yani o üç şeye hazır olarak akıllı, düzgün, dürüst bir şekilde adımlarsak hayatta kriz olabilir, kriz yaşayabiliriz. Sıkıntılar olabilir. Zaten sıkıntılar bizim vazgeçilmezimizdir. Hayatımızın anlamıdır. Her krizi aştığımız zaman bize daha büyük insan yapıyor. Emin olabilirsiniz.
Bize çok şey katmış oluyor.
Tabii ki. O yüzden de bizi izleyenlere de ve bizden sonra genç nesillere de herkese şunu söylüyorum. Vazgeçmesinler.
Çok teşekkür ederim.
Siz de hayallerinizden vazgeçmeyin. Çünkü sizin de bir hayaliniz var. Siz de o hayaliniz peşinde koşarken bir bakacaksınız ki istediğiniz yere ulaşmışsınızdır.
Önemli olan sürekli hayaller kurabilmek. Tek bir hayal değil de hayallerin devamının gelmesi.
Tabii üretmek önemli. Hayalleri üretmek önemli.
Kesinlikle. O yüzden zaten şimdi programı da son olarak sloganımızla kapatacağız. Sloganımız neydi?
Hayallerim olmadan asla.
Evet, çok teşekkür ederim. Bir Vosvos Sohbetlerinin daha sonuna geldik arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugünkü konuğumuz Amil İsmail oldu. Kendisine çok teşekkür ederim beni kırmayıp geldiği için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese teşekkür ederiz.